Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, yedi kapanışına doğru yine video klasik zamanlamada çekeyim dedim. Şu şekilde olsun istedim. Ee, on beş dakika önce başladım ki video ortalama on beş yirmi dakika süresi. on beş yirmi dakika içinde yorum yapmış. yedi kapanışında görmüş oluruz ki video yedi kapanışından hemen sonraya yüklemeye çalışayım. Öncelikle dün akşam bir canlı yayın yaptık. Twitter üzerinden duyurdum. Dedim ki canlı yayın isteyen var mı? Ee, talep gelince canlı yayın açmak istedim. Dün akşamki sert hareketlerden dolayı, dolayısıyla Twitter'da tekrar tekrar ekstra bildirimler yapmadım. Şimdi şu şekilde yapalım. Öncelikle bizim bir daralan bir takozumuz vardı. Bunu zaten söyledik. Bu ne yöne kırılırsa fiyat o yöne devam eder. Bunun takibini yapalım dedik. Öncelikle. Ee, yukarı yönde kırılması daha muhtemel gözüküyordu. Ama dün Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir açıklamayla e, Nasdaq'ta son kapanışa doğru bir düşüş olmuş. yüzde bir, bir buçukluk. Bugün de yine aynı şekilde bir düşüş olduğu söyleniyor. Şimdi şöyle bir olay var. Dünya Sağlık Örgütü Hindistan'daki koronavirüs vakasının daha e, ölümcül olduğunu, daha tehlikeli olduğunu, daha doğrusu koronavirüsten sonra iyileşen insanların kara mantar diye bir hastalığa yakalandığını, bunun da koronavirüsün bir e, mutasyon geçirmiş bir hali olduğunu söylüyorlar. Şimdi böyle olunca dün anlık olarak bir tepki yaşadı. Şimdi bizim o zaman daralan takozumuz alt bölgeye doğru kırıldı diyebiliriz. Bunun da şu anda daralan takozun kırıldığı yerden gösterdiği hedef kırk beş bin dolar bandı. Ben kırk beş bin dolara gelmeden döneceğini düşünüyorum fakat bu nasıl kırılır? Yani nasıl kırılır derken nasıl yukarı yönlü hareket başlatırız? Tekrar bunun üstüne oturursa ve testini yapıp devam ederse buradan geldik. Kırılım burada geldi. Yani atıyorum elli altı üç yüzde kapattık. Retest yaptı. Bunun üstüne devam ederse tamam, bu dersin ki artık tamam, bu takas falan yalan oldu. Gerek yok. Yine panik yok deriz. Ama şu an için biraz panik var. Biraz ee, yani panikten kastım şu. Kötü bir senaryo var. Baktığımız zaman şu anda bizi normalde yukarı bölgelere kadar taşıyan kısa dönem hareketli ortalamalarının altında yer alıyoruz. Bu da demek oluyor ki şu anda bir düşen trende girdik. Bunlar bize destek görevi görüyordu. Hep tepki alıp yukarı doğru çıkıyorduk. Farkındaysanız kırılımı gerçekleşti. Şu an artık bizim için şu takozun alt kısmı da bir direnç. Bu bölgelerde bizim için bir direnç. Ve işin kötü yanı da şudur ki bunlar biz bu şekilde paralel devam ettiğimiz sürece bize yaklaşacaklar ve bir tepki alıp tekrardan aşağı atma şansı var. Yukarı taşır mı bizi derseniz onu zaman gösterecek. O konuda şu an için bir şey söyleyemem ama ben ee, ne konuda şu an bir şey söyleyebilirim? Hemen onlardan bahsedelim. Şimdi saatlik bazda bakarsak Bitcoin'e şunu göreceğiz zaten. Bakın Bitcoin'de saatlikte burada şu şekilde bir e, ikili tepe formasyonumuz oluştu saatlikte. Yani bunu şu bölgeden alırsanız bu şekilde Böyle bir ikili tepe formasyonu oluşmuştu. Bunun da boyun bölgesi burasıydı. Boyun bölgesinin kırılımı geldi mi? Geldi. Tam oturtamadığım için içi boyalı olmadı da. Heh. Şöyle yapayım. Bu bölgenin kırılımı geldi mi? Geldi. İkili tepe formasyonu var mı? Var. Baktığınız zaman iki adet tepemiz var. Bir boyun bölgemiz var. Ve bu bölgenin kırılımı geldi. E şimdi kırılım geldiğinde ne oluyordu? Hedef bizim şu kadar derinlik. Bakarsak ortalama evet. Mesela bu onaylanmış. Yani buraya kadar gelmiş. Buradan bir tepki almış yukarı doğru ama sonuçta bak bu formasyon çalışmış. Hedeflenen bölgeye ulaşmış. Şimdi diyorum ki şimdi bu dört saatlikte baktığımızda çalışırsa şuraya bir de E M A seviyelerini ekleyelim. Bakın E M A'lar da bizim için bundan önce bir destekti. Artık bunlar da üstel hareketli ortalama yirmi, elli, yüz, iki yüz de bizim için artık bir direnç bölgesi. Bunu söyleyebiliriz. Bakın şu anda bu kısım bizim için bir direnç bölgesi ama aynı zamanda diyorlar ki yani Bitcoin buraya geleceksin. Hepsi burayı gösteriyor ama Bitcoin sert bir hareket yaparsa bunlar da aşağıya doğru takip ederler. Onu söyleyeyim. Yani Bitcoin'in yukarı doğru çıkacağı şu an için hareketli ortalamalar tarafından söylense de çok da pozitif durmuyor. Ee, bunu söyleyebilirim ve size daha önce demiştim ki bir Golden Cross var. Dün yayında da söyledim bunu. Golden Cross'un ekmeğini hala da yiyemedik. Yani Golden Cross'tan bir faydalanamadık arkadaşlar. Golden Cross'tan bir türlü faydalanamıyoruz. Şöyle yapayım. Golden Cross öncesi bir patlatma operasyonu da olabilir. Bunu da söylüyorum. Söylemiştim de zaten size ama şimdi sıkıntı kısmı ne? Bakın Dead Cross geliyor. Yani bu demek oluyor ki bu Dead Cross da gelirse tekrar aşağı yönlü kesişim gelir. Bir önceki Dead Cross'ta ne yaptı bize? Bakın burada Dead Cross geldi. Aşağı yönlü düştük. E şimdi ortalama aynı bölgelere geleceğini düşünürsek şu anda bulunduğu bölgeden Bitcoin'in bir yüzde on dörtlük değer kaybı söz konusu. Öyle olunca da tabii piyasa biraz kırmızıya dönecektir. Bunu söyleyeyim. Alt bölgeler bir alım fırsatı yaratır mı? Oralardan döner mi? Daha yukarı gider mi? Daha da mı aşağı düşer? Bunları, e, grafikler olgunlaştıkça, grafik bir şeyler gösterdikçe söyleyeceğiz. Ama ben açıkçası daha altlarına düşse de yani en en kötü ihtimal kırk dört bin dolar diyorum Bitcoin için. O bölgelerden dönme ihtimali var. Bunun için şöyle yapalım. Bakın burada da mesela bizim bir daralan takozumuz var bakıldığı zaman ama bundan ziyade şimdi buradan kaldıralım bir. Göstergeleri de kaldıralım, çizimleri de kaldıralım. Şimdi tekrardan, e, bu bölgede E M A seviyelerini açalım. Bakın şu anda Bitcoin günlük olarak yani akşam saat yedi kapanışı gelecek. Hala da yukarı mı gitsem aşağı mı gitsem yani şu bölgede takılıyor ve bu bölgenin altında bir kapanış da gelirse şöyle bir mum kapatırsa buralarda, hatta şöyle çizeyim size onu daha da rahat olsun. Bu mumun şöyle kapandığını varsayarsak Altında bir kapanış geldiği an hedef zaten bir alt band oluyor. Orası da elli bir bin yüz. Şu an için bize gösterdiği bölge. Bunu söyleyeyim. Yani şu anda Bitcoin'de o yüzden bir sıkıntı var ve Bitcoin hacim bulamıyor. Bir hacmi yok şu anda. Bakın şimdi bandı açalım. Bakın alt banda vurdu. Alt band nerede bu, daha önce biz bunu yaptık? Bak burada da alt banda vurdu. Bir tepki aldı. E M A seviyelerini hemen kapatıyorum. Buraları insanlar dip deyip almışlar. Hep bunu söyledim size. Bir önceki videolarda da anlattım. Ama bak buraya kadar geliyor, bir satış daha yiyor. Üst band, e, orta band yapıyorsun. Tekrar aşağı. Bir daha vuruyor. Bak alt banda vurduğunda yine bir tepki yükselişi geliyor. dört saatlikte iki üç mum yeşil yine yakıyorsun. Sonra bir daha vuruyor. Yani şimdi alt banda vurdu. Mumlar yeterince bizi çıkacak olsa zaten Bitcoin artık alım fırsatı vermiyor çıkarken. Size onu söyleyeyim. Bitcoin bu şekilde çıkmıyor. Bitcoin artık çıkarken böyle çıkıyor bakın. Gördünüz mü? Hiçbir şekilde insanlar aa ben çıkıyorum. E tamam ya Bitcoin çıkıyor. Şuralardan alalım da. Yukarı doğru döndü madem. Biz de güzel kar edelim. Artık Bitcoin sana bu imkanı sa- e, sağlamıyor ne yazık ki. Yaptığı hareketleri daha sert yapıyor. Yukarı yönlü de aşağı yönlü de. Dolayısıyla ben Bitcoin'in bu bölgelerde şu anda e, hemen hemen aynı şeyi yaptığını düşünüyorum. Hangi bölgeyle aynı şeyi? Şu bölgedeki hareketlerle aynı şey. Çünkü bu bölge alt banda vurduğu zaman dilimlerine bakarsak eğer yapacak olsaydı şunun gibi bir harekete bak. Buradan bir kararsız mum hop yukarı doğru sert atmıştı kendini. Sonra orta bandı destek alıp yukarı doğru bir daha atmıştı. Ama şu anda yani Bitcoin buraya vurdu. Dün saat yedi. Dün saat yediden beri e, akşam yediden beri bugün akşam yediye yeni grafik gelecek şimdi. Yeni grafik başlayacak burada. Neredeyse yirmi dört saattir orta bandı bile zorlamakta güçlük çekiyor. Yani hala da alt band odaklı hareket ediyor. E bu da tabii ki sıkıntı yaratıyor. Yani bakın bu trendi sizin için daha önce çekmiştim. Yine çekeyim. Yani bu trend de kırıldı. Bu trend de şimdi senin için artık ne oldu? Bir direnç seviyesi oldu. Bak döndüğü yere. Bu kadar basit yani. Al şöyle trendi. Bu kadar basit. Aynı yerin üstüne iğne atıyor atıyor dönüyor. Yani bunun da kırılımını gerçekleştiremiyor. Son yedi dakikamız kaldı. yedi dakika içinde bunu göreceğiz. Ee, onun haricinde altcoin'lere çok bir etkisi oldu mu dersen ada gayet güzel gidiyor. Adada da sert bir etki yaratmıştı. bir elli birlere kadar atmıştı adayı. Ada gayet güzel toparladı. Ont sert bir düşüş yapmıştı. Ont da alt banttan aynı şekilde desteğini aldı. Ee, burada şu bölgenin altındaki bir kapanış bizi tedirgin eder demiştim.
Tam olarak da öyle oldu. Altında bir kapanış geldi. Ama işte bunu her zaman söylüyorum. Bakın panik satışı yapmayın. Yani bir sakin olacaksın. Bakacaksın grafik neler yapıyor. Buna bakacaksın. Burada da bir ikili tepe formasyonu var demiştim. Bunun kırılımı gelirse ee, bunun da kırıldığı yerden gideceği bölge bu şekilde olur demiştim. Ne oldu şimdi? Bu ikili tepe formasyonu bozulmadı mı? Bozuldu. Neden? Bak büyük ihtimalle altı dakika içinde bunun altına atmazsa kendini, ki atmaz diye düşünüyorum. Şimdi ikili tepe formasyonu bozuldu mesela. Artık bunun için e, ikili tepe formasyonu var diyemezsin. Bunu söyleyebiliriz yani. Bu şekilde kapatırsa. Artık bu düşüşün bu kadar keskin olmayacağını ont bize söyledi ama tekrar tekrar söylüyorum. Bitcoin kendini alt bölgeye atarsa sert bir şekilde o ikili tepe formasyonu da yalan olur. Yukarı çıkan trendler de yalan olur. Adanın şu hareketi de yalan olur. Hepsi yalan olur. Bunu söylüyorum. Piyasa şu anda Bitcoin'in tepkisinden dolayı biraz yeşillendi. Ama tekrar tekrar söylüyorum. S H I B, Doge bu tarz coinlere çok fazla bir altcoin'de e, hacim girişi var. Dolayısıyla böyle olduğunda ne oluyor? Altcoin'lere geçecek paraların birçoğu tam tersine oralara akıyor. Altcoin'ler prim yapamıyor. Bizim için artık e, dün yayında da söylemiştim. Bir önceki videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Bu da bizim için artık bir diğer önemli bakılması gereken şeydir. Ethereum'un dominans grafiği tekrardan yüzde yirmi seviyelerine çıkartmaya çalışıyor kendini. yüzde yirmi kırklardan mı otuzlardan düşmüştü. Şimdi tekrardan kendini Ethereum'da oraya atmaya çalışıyor. Yani Bitcoin dominansının da yüzde kırk beş olduğunu varsayarsak ortalama yüzde altmış beşlik bir piyasayı sadece Ethereum ve Bitcoin oluşturuyor. Bunun yorumunu yapabiliriz. Bitcoin'de, e, Ethereum'un da bakın hareketlenmesine. Şimdi buraya bakın. Bak aynı. Aynı hareketlenmeyi dominansla neredeyse aynı hareketlenmeyi yapıyor. Ama Ethereum tutundu. Ethereum o kadar hayata küsmedi açıkçası. Neden? Orta bandın üstünde hala da devam ediyor Ethereum. Yani orta band, e, ne oldu? Buralardan düştü mü? Düştü dört iki yüzlerden. Ama orta bandın üstünde hareketini sürdürüyor. Yani parça parça çizmek gerekirse nasıl olur? Ee, hemen şöyle bakarsak şu bölge öncelikle bir destek seviyesi olarak kabul edilebilir. Bunun alt kısmı şu bölge bir destek seviyesi olarak kabul edilebilir yine. Hatta şöyle alayım ben size onu. İğne atıp döndüğü bölgeler. Bu bölge bir destek olur. Haricinde yine şu bölgenin bir destek seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgenin böyle parça parça destek seviyeleri, en son güçlü desteklerden biri de burası. Ethereum'da bunların arasında hareketine devam edecektir. Bu şekilde ilerleyecektir. Önemli olan şey Ethereum'un Bollinger orta bandının üstünde hareketlerine devam etmesi diyorum Ethereum için. Bitcoin'e son kez bir geçelim. Bitcoin kendini üstüne atmaya çalışıyor şu anda. Baktığınız zaman son dört dakikaya biraz daha hareketli girdi. Üst tarafa bırakmaya çalışıyor kendini. Bunun ee, kırılımını gerçekleştirmeye çalışıyor. Tekrar yukarı atmaya çalışıyor ama bu ne yazık ki bu dört saatlikte sadece belli olacak bir şey değil. Bundan sonraki dört saatlikte de bunun üstünde kapatacak mı?
Önemli olan şey bizim için bu. Onun haricinde, e, şu an için B N B o kadar etkilenmedi. Evet, bir düşüş yaşadı mı? beş yüz seksen sekiz dolara kadar bir düşüş yaşadı. B N B'de o kadar büyük bir etki yaratmadı. Dogecoin hakkında yine Elon Musk'ın bir tweet attığını duydum. Tesla ödemeleri, işte Tesla Dogecoin'i kabul etsin mi diye bir tweet atmış sanırım. Ondan dolayı yukarı yönlü yine bir hareket yaptı ama Dogecoin için de size daha önce çizdiğim bölge hala da direnç seviyesi konumunda. Oralara kadar çıkmasına rağmen o bölgelerden tekrar satış yiyor. Bu bölgelerin kırılımını gerçekleştirmeden Doge'un, e, yukarı yönlü hareket başlatması, e, imkansız. Neden imkansız? Yani bu bölge kırılmadan zaten yukarı doğru gidemez. Basit mantık. Bu bölgede bizim için güçlü bir destek noktası. Şu an Doge'da neden? Bu bölgede bir çanak oluşturmuştu. Çanak derinliği kadar bir yükseliş gelmişti. Daha önce sert düşüşlerde de bu bölgeyi onayladı. Bir kez daha onayladı. Burada da testini yapmıştı iki sefer. iki üç sefer. Dolayısıyla bu bölgeyi artık bir destek olarak kabul edebiliriz. kırk bir sent Doge için güçlü bir destek denebilir. Ee, Doge da bu bölgeye tutunmaya ısrarla devam ediyor. S H I B için teknik analizle ilgili herhangi bir video, video, e, düşünemiyorum şu an için arkadaşlar. Ne yazık ki. En son şöyle bir düşen trend çizdim. Bundan daha önce çizmiştim onu. Tekrar onaylamış. Şu şekilde bir çizeyim bakayım demiştim. Yani bir, iki, üç dersen düşen trend onaylanmış. Buradan tekrar da yine bu desteği alıp devam etmiş. E, direnci yiyip buradan devam etmiş alt tarafa doğru. E, S H I B için dediğim gibi bunlar yani projesi olmayan coinler olduğu için bunlar hakkında yani formasyon çalışır mı? Çalıştığı sürece kontrol ederiz ama bu on beş dakikalık bir grafik. Yani dört saatlikte geleceğe yönelik bir şey söylemek imkansız yani. Zaten elimizde bir grafik yok. Dolayısıyla bununla ilgili on beş dakikalıktan en kolay yorumlar yapılıyor şu anda. Ben de on beş dakikalık üzerinden hareket ediyorum genel olarak. Bitcoin'e hemen yine geçelim. Bitcoin'in yaptığı harekete bakalım. on beş dakikalıkta bakın. Çektiğim trend tepkiyi alıp alıp düşüyor. Yani şöyle bakarsak E M A seviyeleri nerede kaldı? E M A seviyeleri on beş dakikalıkta alt bölgede. Şöyle yapalım. Onun haricinde bir T D açalım burada bu bölgede. Bunu da dört saat diye çevirelim. Bakalım var mı bize herhangi bir sinyali? En son bu bölgede verdiği sat sinyalini T D hala da koruyor. Herhangi bir al sinyali vermemiş. T D için bunu söyleyebiliriz. M A C D muhtemelen verdiği, ee, evet, verdiği sinyali hala da sat sinyalini hala da bozmamış ama bunun güçlü bir sat olduğunu söyleyemem M A C D açısından. Çünkü sıfırın hemen hemen üstünde. Çok az altından dal verirse yine paralel gideceğine yönelik bir ifade olur bu. M A C D'nin verdiği sinyal bize. Hemen, ee, şuradan Williams R'a bakalım. Williams R'da bir W gelmiş. Bu W'den sonra genelde bakın dönüş olur. Zaten şöyle çok küçük bir dönüş yapmış. Burada bir W. Sonra bakın W'nun dibi bu kırmızı.
Bir yeşil yapmış yukarı doğru. Şimdi tekrardan yeşille açtı kendini. yedi kapanışı da geldi. Bakın nerede geldi. Yani trend nasıl nokta atışı çalışıyor? Trend nedir? Nasıl çizilir? Ne işe yarar? Bu kadar net, bu kadar güzel çalışır. Doğru çektiğiniz bir trendse bunu nasıl anlarsınız? üç kere çarpması lazım. Yükselen ya da düşen hiç fark etmez. bir, iki, üç, dört. Yani burası artık Bitcoin'in kabul etmiş olduğu bir trend. Bu bir düşen trendti. Şey, yükselen trendti bakıldığı zaman. Bu yükselen trendini kırmış oldu. Yükselen trendi kırıp kırmadığında bu bölgeleri test etti. Üstüne atmaya çalışıyor ısrarla kendini. Ama tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, Bitcoin'de bir hacim yok ne yazık ki. İkinci bir dalga gelme ihtimali yüksek. Bunu da söyleyeyim. İkinci bir dalga gelebilir. Ama ne zaman ikinci dalga gelmez? Şunun tekrar üstüne atarsa kendini, o zaman çok bir problem yok diyebiliriz. Ve hemen şuna bakalım çok kısa. Size demiştim ki Golden Cross, Dead Cross ne alemde şu anda? Hemen bunu kontrol edelim çok kısa. Hemen bakalım ne olmuş Dead Cross, Golden Cross. Golden'ın ekmeğini yiyemedik. Dead Cross bizi öldürür mü? Herhalde buna bakacağız yani. Artık bakacak bir şey bırakmadı bize Bitcoin. Yani piyasa son dönemler olumsuz yani. Evet. Dead Cross burada da kırmızı gelirse Dead Cross onaylanır arkadaşlar. Yani akşam on bire kadar Bitcoin kırmızı bir grafik bitirirse şuradan bu şekilde kesilim olur. Bir kesişim olur. Dolayısıyla tekrardan dört saatlik bazda bir Dead Cross'a girdiğimizi söyleyebiliriz. Dead Cross'a daha önce ne zaman girdi? Burada girdi. Bunu söylemiştim. Önceki grafiklerden Dead Cross bakalım. Bakın mesela böyle bir Dead Cross da olabilir bu sefer. Burada o kadar sert bir düşüş olmamış bakarsanız. Ama yani takoz kırıldı. İkinci bir Dead Cross. Bitcoin bu aralar ama ters hareket etmeyi de seviyor. Piyasayı terste bırakmayı da seviyor. Alım fırsatı vermemeye çalışıyor. Yani şu anda yaptığım analizler bana açık konuşmak gerekirse benim kendi düşüncem, ben bu takoz kırıldıysa hocam Bitcoin'de formasyon çalışıyorsa hedefin gelmesi lazım. Ben size söyleyeyim. Benim düşüncem o yönde. Yani bu madem ki böyle bir takozumuz vardı bizim. Bu takoz kırıldığında nasıl biz yukarı dönem hedef verdiysek, e, kısa dönemde yukarı yönlü bir hedef verdiysek, şu anda da aşağı yönlü takozun kırıldığı yönden, bölgeden kırk beş bin sekiz yüzler bizim için hedef gözüküyor. Ama kırk beş bin sekiz yüzün, e, gelme ihtimalinin çok olduğunu düşünmüyorum. Nasıl mesela burada çizdiğimiz hedef şu bölgelerde kalmış, dönmüş. O şekilde dönme ihtimali var ama nerelerden döner derseniz ben minimum şu seviyeleri tekrardan test edeceğini düşünüyorum. Eğer ki Dead Cross onaylanırsa ve bu trend tekrardan kırılamaz da buradan aşağı yönlü hareket başlatırsa ben tekrardan onaylanacağını düşünüyorum. Söylediğim şeyin olacağını düşünüyorum.
Formasyon çünkü bunu söylüyor şu anda bize. Ben formasyon ne söylüyorsa açıkçası sizlere bundan bahsetmeye çalışıyorum. Altcoin analizlerini dediğim gibi çok çok uygun bulmuyorum. Bitcoin bu şekildeyken ben size neyin formasyonunu vereyim de neyin hedefini vereyim. Mesela ada çok güzel gidiyor. Bu bölgeler. Şimdi adada ben kendim yapacağımı söyleyeyim. Yani ters bir hareket olursa da adada bir elli seviyeleri test edilirse ben bu bölgelerden alım yaparım. Kendi adıma söylüyorum bunu. Söylediklerim, e, yaptığım analizler hiçbir şekilde bir yatırım tavsiyesi içermez. Ben kendi düşüncelerimi söylüyorum. E, ne dedim ne çıktı bunlar da ortada. Gidip bakabilirsiniz. YouTube'da videoların hiçbirini silmiyorum. Sadece dün akşamki canlı yayını sildim. Şimdi onu da neden sildim? Çok uzun sürdü. Bir buçuk iki saat sürdü. Ara belleği alma problemi yaşıyordu. Tamamını zaten video olarak kabul etmiyordu. Dolayısıyla yaptığım canlı yayını sildim. Bunu da söyleyeyim. Bundan sonra talep olursa akşamları canlı yayında açmayı düşünüyorum. Haricinde Twitter'dan Kripto Şefi yazarak beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle onu da hemen çok kısa ekrana vereyim. Twitter üzerinde Kripto Şefi yazarak takip edebilirsiniz. Bakın yayında olduğumu da dün akşam on yedi saat önce diyor. Gece ikide yayın açmıştık. Yayında olduğumu da dün akşam belirttim. Ee, yayına gireceğimizi söyledim. Anlık olarak Twitter'dan elimden geldiğince bildirim yapmaya çalışıyorum. Ee, fikirlerimi söylemeye çalışıyorum. Bir şey sorulursa cevap vermeye çalışıyorum. Onun haricinde lütfen videoyu beğenmeyi, e, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa, analiz etmemi istediğiniz coinler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.